Merhaba, çocuklarla konuşuyorum. Hoş geldiniz. Şimdi ben çocuklarla konuşuyorum. Siz de bizi seyrediyorsunuz. <laughs> Şimdi biraz karanlık olabilir. Şu an çok aydınlık olabilir aslında. Dışarıdayız. Şimdi içeriye girdik. Giriyoruz daha doğrusu. Kapıyı falan açıyorum. Başkaları açıyor, beni koltukta taşıyorlar. Ondan çok mutluyum. O yüzden. <laughs> Beni sandalyede taşıyorlar. O yüzden çok mutluyum. Evet, içeride şu an ışıkları yakıyorlar. Evet, yaktılar. Evet, şimdi çocuklarla konuşuyorum. İsteyen hoparlörden konuşabilir. İsteyen uzaklardan bağıra bağıra <laughs> konuşabilir. İsteyen yanımızda konuşabilir. Evet, başlayalım. Size seyircilerimi gösteriyorum. Evet, şimdi Chelsea. Chelsea'cim. Neredesin? Ama programlarımızı kaçırmayacaksın değil mi? Tabii ki kaçırmayacağım. Sizi hep izliyorum çünkü. Çok da seviyorum. <laughs> Ay, düşüyordum, pardon. Evet, sorunuz gelsin, gönder gelsin. Siz konuşabilirsiniz. Ergün abla bizi kırma, konuş. Ha, aslında Chelsea'nin adını öğrendiniz ama benim öğrenmediniz. Onun dediği gibi Ersin Ersin. <laughs> Evet. Çocuklara programdan başlayalım. Seni göstermesem olur mu? Olur. Dırıt dırıt. Aa, biri arıyor. Hemen açalım mı arkadaşlar? Yoksa birazcık bekleyelim mi? Hı? Bence beklemeyelim ya. Ben olsam kırmam onu ya. Ben olsam kırmam. Tamam, beklemeyelim. Ulaşmayacak yerde. Tamam, beklemeyelim o zaman. Ben aslında buldum. Dırıt dırıt. Haydi arıyorlar. Hadi açalım. Merhaba canım. Senin adın ne? Ergün. Ergün. Erkek misin, kız mısın? Benim adım Ergün olduğu için erkeğim. Kız olabilirim. Bilmiyorum. <laughs> Ya, şaka şaka. Ben bir erkeğim. O yüzden şimdi kız konuşmak istiyorum. <laughs> Ben bir erkeğim. Evet. Tamam. O zaman sana sorum gelsin mi? Başlayalım. Bayılıyorum. Tamam bakalım, başlayalım. Mesela ilk önce hayvan seslerini. Yok yok yok.
Hava ve deniz seslerinden başlayalım. Cik cik cik. Çıt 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 çıt. Gece seslerinden çekirge sesleri. Aynen. Sabah. Rüzgarın deniz sesleri. Yani rüzgar esiyor, denizin dalgaları. Evet, bir daha yapayım. Çok garip değil mi? Neyse bakalım. Elimde şöyle. Ah. Hoppa. Hadi başlayalım. Gerçek bu arada arkadaşlar. Kesiyorum bir dakika. Kesemedim. Ha, kestim. Evet arkadaşlar, bu arada bu insan gerçek. Evet, ben gerçeğim. Sizi çok seviyorum. <laughs> Ben gerçeğim. Bakın bacaklarım çok gerçekçi. Hop, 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 hop. Bunu kendim yapıyorum. Ayaklarımda kimse yok. Hop, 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 hop. Bakın dizlerim çok gerçekçi. Bakın tight giydim. Şöyle bakın. Tight işte. Gerçeğim ben, gerçeğim. Aa, acıma. Acıyor, yapma. Bakın. Çek bir sandalyedeyim ve ben gerçeğim. Evet, başlayalım. Başladık. Chelsea'cim, sıra sende. Evet, sıra bende. Ben uzaktan konuşuyorum. Sizi çok seviyorum, onu bilin.
Dıdıdıdıt dıdıdıdıt.
Aa, maalesef sana soramayacağız. Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba, adın ne?
Benim adım İlayda, Bursa'dan sesleniyorum.
O zaman biz de Bursa'ya kucak dolu selamlar. Bizi kimlerle seyrediyorsun?
Sizi ablam ve abimle seyrediyorum.
O zaman sen en küçük oluyorsun.
Evet.
Tamam.
Bu arada ablam ve abim öz hepsi.
Öz mü? Hı. Öz mü? Tamam. Sorumuz başlasın mı?
Tabii ki hazırım. Tabii ki başlasın.
Tamam. Bu arada abin ve ablana da kucak dolu selamlar.
Teşekkür ederim.
Şimdi hemen bu arada arkadaşlar bizi YouTube kanalından abone de olabilirsiniz. Nokta nokta TRP2 ondan abone olabilirsiniz. Pardon pardon, öyle değildi. Karıştırdım. Ela. Şimdi Ela, pardon. <laughs> Oradan bize abone olabilirsiniz.
Ve aramak için de 195 numarasını arayabilirsiniz. Neyse neyse başlayalım.
Tamam.
Evet, şimdi hangilerinden başlayalım? İnsan sesleri, hayvan sesleri, deniz sesleri.
Sihirli kağıda sorsak.
Aa tamam, sihirli kağıda soralım. Tamam.
Sihirli kağıt, sihirli kağıt.
Sihirli kağıt hangisi olsun?
Lütfen bize söyle.
Evet, kağıt şimdi birazdan bize yazar. Biz de o sırada seni biraz tanıyalım mı?
Olur.
Mesela senin en sevdiğin yemek ne? En çok ne yemek istersin?
Benim en çok sevdiğim yemek tabii ki ıspanak. Ispanağı çok severim.
Çok da sağlıklı zaten.
Evet.
Sebze seviyorsun o zaman.
Evet, sebzeleri severim.
Peki meyvelerden hangi meyve seversin?
Meyvelerden ben en çok nektari yiyorum. Çok seviyorum.
Tamam. Nektar da gerçekten çok sağlıklı. Şeftalinin şeyi, diğeri.
Evet. Çiçink.
Aa,
Galiba sihirli kağıt doldu Burcu abla.
tamam o zaman başlayalım. Aa, hayvanlar mı? Hayvan sesleri pardon. Hayvan sesleriymiş. Hadi başlayalım. Başlayalım o zaman. Görüyorum.
Burcu abla, bir şey diyebilir miyim?
De.
Ben hayvan seslerini çok severim.
Şansına da hayvan sesleri çıktı.
Evet.
Galiba sihirli kağıt.
Merhaba.
<laughs> Aa, benim arkadaşım. Küçük. <laughs> O zaman sihirli kağıt seni sevdiğini biliyor galiba.
Galiba bizi duyuyor sihirli kağıt Burcu abla.
Hoppa, galiba. Neyse bakalım. Ah, bir şey diyeceğim. Birazdan sen bizim yanımıza gelir misin?
Nasıl yani?
Çünkü şöyle yani. Sen nerede oturuyorsun? Bana söyleyebilir misin?
Söyleyemem.
Niye?
Çok bilmiyorum. He bu arada Burcu abla.
Çok bilmiyorsun. Tamam.
Kaç fark etmedim demeyin siz. Benim yaşımı söylemediniz. Cinsiyetimi söylemediniz.
Aa, doğru. Senin yaşın kaç?
Benim yaşım 13.
O demek büyüksün.
Evet, biraz büyüğüm ama aileden kardeş olarak en küçüğüm.
Tamam. Peki abin ve ablan kaç yaşında?
<laughs> Abim 21, ablam 18.
O 18. Sen 13.
Evet.
O zaman en küçük sensin. O zaman başlayalım ama cinsiyetin ne?
Kız, adım İlayda olduğuna göre.
Evet.
<laughs>
Başlayalım mı?
Tabii ki evet.
Madem en sevdiğin iş, başlayalım mı? Evet. Şimdi hemen söyle. Bunu galiba Chelsea çıkarmalı. Ben ses çıkartamam. Tamam, ben çıkartırım. Gönder gelsin kameraya. He he. Dediğini duyuyor musunuz? Gönder gelsin kamera diyor ya. Gönder gelsin pat pat kamera. İlayda bu arada sana güzel bir el yapımı sepette. Şimdi kalemler gelecek. <laughs> Neyse, bu da benden olsun. Diğerini ama en son söyleyeceğim.
Ne diğeri?
Başka da var. İki tane.
Şuraya mı oturuyor?
Evet, şu an bu arada canlı yayından şöyle bir şeyler de sarkıyor artık. Hoppa. Böyle. Nerede kalmıştık?
En son Chelsea, arkadaşınız Chelsea'den bana
Hayvan sesleri.
hayvan sesleri çıkarmasını istiyordunuz.
Hı. Hayvan sesi çıkartabilirim ben. Çok güzeller. Ya nerede kalmıştık? Balina sesi çıkaracaktık, evet. Ana.
Neyse Chelsea, sorun olmaz, bunu es geçebiliriz.
Tamam.
Değil mi Burcu abla? Geçebilir miyiz?
Geçeriz bunu, zaten yapamadık ki. <laughs>
Yani yapamadı demeyeyim de resmen söyledi. O zaman başla.
Tamam, başlıyorum. Aa, bunlar varmış. Neyse neyse. <laughs> Başlayalım mı? Ne diyecektim ya ben?
Kafadan bir ses tut. Hatta ben söylemeyeyim de Burcu abla söylesin. Kedi.
Doğru bildin. Doğru cevap değil mi Burcu abla? Aynen öyle de bana gelme bari. Aa, kolum <laughs> kamerayı tutan diyor bu arada. Bari bana gelme. Tamam. Programımız bu kadar yeter mi galiba, kamera tutanın kolu ağrıdı.
Bence son bir ses daha, sonra hediyelere geçelim. Doğru bilirsem eğer. Ay!
Kameracı tutamadı.
Kamera mı düştü sen mi?
Ben ve kamera. Pardon, ben düştüm.
Tabii ki.
Kamera düşmedi.
<laughs>
Köpek balığı. Ay.
Ya yine söyledin Chelsea.
<laughs> Çok komik. Şey diyorum.
Ay bu da acayip kolay. Tabii ki köpek.
Aynen, hediyelere geçelim mi? Göster Burcu abla, göster. İşte sana dediğim bir bu.
<gasps> Yok artık.
Simli kalemler ve el yapımı bir sepet. Ve yanında bir test kitabı. Bir test kitabı. Yok ya da bir değil.
Nasıl yani? He bu arada test kitaplarını çok severim. Sürekli soru çözüyorum.
Ha tamam. Bir değil, pardon. Pardon, iki.
Ay!
Bunlar birazdan sana gelebilir. Bay bay arkadaşlar.
Kardeşim. Kardeşim valla kazandın. Ben de çözebilir miyim seninle beraber? Tabii ki abişko.
Bir şey, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi Ela. <laughs>
Ela uzaktan gösterdi. Şunlar da gözüksün.
Şimdi Ela. <laughs> Evet.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.
Hadi sen de bay bay yap.
Bay bay.
Kanalımıza sen gidebilirsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi Ela. Devamını Ela söylesin bari. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok severim. Ve tabii ki de her zaman beni takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Ben artık görüntülü aramayı kapatayım ya.
Tamam.
Anne.